Sayın Başkanım hoş geldiniz. Fuarımızla ilgili genel değerlendirmeleri alabilir miyiz sizden?
Evet, hoş bulduk. E, hayırlı uğurlu olsun. E, sektörümüz için e, önemli bir e, organizasyon. Türkiye mobilya sektörü son yirmi yılda dünyada, dünya ticaretinde, tasarımda, kalitede övgüyle kendinden söz ettiriyor. Bu başarılı organizasyon sayesinde biz e, dünya mobilya ticaretinden daha fazla pay alıyoruz. Görüyoruz ki bu or- fuarı organize eden gerek e, Kaymos Derneğimiz, gerek Nobel Expo çok ciddi hazırlık yapmışlar. Ve özellikle e, fuarımızın sadece hem satış organizasyonu anlamında, hem dekorasyon anlamında, hem firmalarımızın hazırlanması anlamında çok önemli stratejik destek vermişler. E, inanıyorum ki bu organizasyonlar büyüyecek ve Türkiye mobilya sektörü başarıyla yoluna devam edecek. E, takdir ettiğim bir nokta var. Özellikle e, fuar katılımcılarımızın çok dinamik bir şekilde fuara hazırlandıklarını gördük. Burada özellikle Nobel Expo'nun büyük katkıları olduğuna inanıyorum. Kaymos e, Derneğimizin yıllardır başkanımızın e, Kayseri Mobilyası yaptığı katkılarla ilgili Kayseri e, girişimcisinin e, hazırlanması noktasında motivasyon kaynağı olduğunu biliyorum. Onun için e, bizim e, bir tane e, hedefimiz var. Biz e, dünya mobilya sektörünün en önemli e, üretim ülkesinden, özellikle biz şöyle diyoruz, Türkiye Avrupa'nın mobilya fabrikası olarak e, kabul ediyoruz. Çünkü neden? Çünkü Türkiye hem üretiyor, hem tasarlıyor, hem ihracat yapıyor. Bazı ülkeler hem ihracatçı, bazı ülkeler sadece üretici, bazı ülkeler sadece e, mobilya tasarlıyorlar. Ama Türkiye mobilyacıları, Türkiye mobil benim meslektaşlarım hem e, mobilya e, tasarlıyorlar, hem marka oluşturuyorlar, hem dünyada on bin civarında Türk mobilya markası var. Bu nedir? Bu aslında e, e, mobilyacılarımızın sadece dünyadaki e, markalara e, ürün verme noktasından çok artık Türk mobilya markalarını da dünyaya yaygılması sağlıyorlar. Bunun en önemli şeyi aslında kendi fuarlarımız. Çünkü aslan e, yatağından belli olur derler. Biz eğer bu fuar organizasyonlarını daha büyük çapta inşallah e, büyüteceğiz. Hem gerek fiziki mekanlarımızı bitireceğiz, hem firmalarımız hem niteliksel anlamda hem de uzmanlaşma anlamda daha çok derinleşecekler. Böylece Türkiye mobilya sektörünün dünyada daha çok sesi e, yükselmiş olacak ve e, hedeflediğimiz iki bin yirmi sekizde on iki milyar dolar ihracata e, bu şekilde yaklaşmış olacağız. Çünkü sadece adet arttırarak olmaz, sadece nitelikle olmaz. Hem adetlerimizi arttıracağız, hem mobilyanın niteliğini arttıracağız. Hem tasarıma önem vereceğiz, hem imalatlarımızın altyapısına önem vereceğiz. Dolayısıyla bu ince uzun bir yolda e, mobilya sektörünün bize yakışıyor, Türkiye'ye yakışıyor. Çünkü bizim ihtiyacımız olan e, bir e, sektörden bahsediyorum. Çünkü bütün imalat sektörünün müşterisi aynı zamanda mobilya e, yapısı gereği diğer bütün sektörlerin müşterisi olduğu gibi Emek yoğun ve istihdam dostu olan bir sektör. Yani hani şunu diyoruz, hem üretelim hem istihdam edelim ama aynı zamanda mobilya sektörü ihracat yapıyor ve mobilya sektöründeki girdilerimizin yüzde seksen yerli olmasını göz önünde bulundurarak bu sektörü e, çok daha fazla önemsememiz gerektiğini e, biliyoruz. Onun için işimizi e, seviyoruz. Mobilya üretmeye, ihracata ve tasarıma devam ediyoruz.